dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Netbil Yayıncılık Sayfa altmış dokuz cevapları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Netbil Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa altmış dokuz Cevabı beş. A T P yapısını ve bulundurduğu grupları çizerek gösteriniz. Cevap: A T P nedir ve ne yapar? A T P veya adenozin trifosfat yeryüzündeki tüm canlı organizmaların tek enerji taşıyıcısıdır. Mikroorganizmalar, gıda ve ışık kaynaklarından A T P formunda metabolize olan enerjiyi yakalar ve depolar. Hücre enerji gerektirdiğinde, A T P hidroliz yoluyla parçalanır. Yüksek enerji bağı bozulur ve bir fosforil grubu çıkarılır. Bu işlemden salınan enerji çeşitli hücresel süreçleri yönlendirmek için kullanılır. A T P sürekli olarak biyolojik reaksiyonlara katıldığı ve tüm yaşamın sağlığı ve büyümesinde merkezi olduğu için oluşur ve parçalanır. A T P yani enerji, hücrelerin en temel enerji kaynağıdır. Asla bir hücreden diğer hücreye aktarılmazlar. Enerji yani A T P olmadan hiçbir hücre yaşayamaz, çoğalamaz. A T P adenin bazı riboz, üç fosfat. altıncı A T P molekülünün özelliklerini belirtip fosforilasyon ve defosforilasyon terimlerini açıklayınız. Cevap: A T P molekülü adenin riboz üç fosfattan oluşur. Adenosin trifosfat, A T P, canlı hücrelerde birçok işlemi yürütmek için enerji sağlayan karmaşık olan organik kimyasaldır. Kas kasılması, sinir dürtü yayılımı, kimyasal sentez gibi işlemlerin yapılmasını sağlar. Yaşamın her türünde bulunan A T P, genellikle hücre içi enerji transferinin merkezindedir. Metabolik süreçlerde A T P tüketildiğinde ya adenozin difosfat, A D P ya da adenosin monofosfat, A M P ya dönüştürür. Diğer süreçler A T P'yi yeniden oluşturur. Böylece insan vücudu her gün kendi vücut ağırlığını A T P'ye geri dönüştürür. Aynı zamanda D N A ve R N A'nın bir öncüsüdür ve bir koenzim olarak kullanılır. Biyokimya açısından A T P, bir nükleozit trifosfat olarak sınıflandırılmıştır. Bu da üç bileşenden oluştuğunu gösterir. Azotlu baz, adenin, şeker ribozu ve trifosfattır. B. Aşağıdaki kutucuklarda karışık olarak verilen mineralleri uygun tanımlarla eşleştiriniz. bir. Alyuvarda bulunan hemoglobin molekülünün yapısına katılır. Cevap, demir. İkinci nükleik asitlerin ve A T P molekülünün yapısına katılır. Cevap, azot. Üçüncü tiroid bezinin hormonu olan tiroksinin yapısına katılır. Cevap, iyot. Dördüncü fotosentez reaksiyonlarında ışığı absorbe eden klorofil pigmentinin yapısına katılır.
Cevap, magnezyum. Beşinci vücutta en fazla bulunan mineraldir. Kemiklerin ve dişlerin yapısına katılır. Cevap, kalsiyum. dokuzuncu sınıf biyoloji ders kitabı cevapları. Netbil Yayınları sayfa altmış dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.